Hocam bu ekşi sözlük iyice yoldan çıkmış gibi duruyor. Devletimize hakaretler.
Çıkmış değil, çıkmıştı zaten.
Evet, evet.
Evet.
Buna bir müdahale edilmesi gerekmiyor mu hocam? Yani ne bekleniyor?
Yani ben bu devletimizi anlamıyorum zaten. Yani bu devletin dini İslam, camilerimiz var, ezanlarımız okunuyor. Yani e, milli marşımızda şu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi benim yurdumun üstünde inlemeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu sözleri söylüyoruz, ezberliyoruz, söyletiyoruz. Yani ne bu? Boş bir lakırdı mı? O da bir tiyatro mu bunları söyletmek yani? Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. E benim mabedim, benim kutsalımın üzerine her terbiyesizin dili uzanıyor. Her terbiyesiz ağzına geleni kutsalımıza söylüyor. Allah'a sövmek cezası yok. Peygambere sövmek cezası yok. Dini İslam'a sövmek cezası yok. Anlamıyorum nasıl bir Müslümanlık bu bizimki. Yani e, utanç duymalıyız, öyle değil mi? Bir insan gidip annesine söveni şikayet etse mahkemeye ceza veriyorlar.
Evet.
Değil mi? Babasına, ailesine, e, yani haşa ve kella Allah Subhanahu ve Teala'nın azameti ve yüceliği, izzeti senin annenden daha mı düşük ki? Haşa, babandan daha mı düşük ki? Akrabandan daha mı düşük mü? Keza Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin azameti, şanı bizim e, anamızdan, babamızdan, çocuğumuzdan daha düşük mü ki? Biz onlara hakaret edilene hiçbir ceza kesemiyoruz da bize hakaret edilene. Biz kimiz ki yani Efendimizin yanında? Bütün hepimizi toplasanız Resul-i Ekrem bir bakışı olamayız ya. Bir tek güzel sözü olamayız Allah katında. Öyle olmasıyla birlikte Efendimiz'e her şeyi söylüyorlar. Hiçbir yaptırımı, cezası yok. Yok.
Artık olması lazım.
Olması lazım tabii. Yani bunu hani referandum mu yapalım? Ne yapalım? Ne istiyorsanız yapalım yani.
Kime soracağız peki?
Kime soracaksanız soralım.
Evet.
Bunu artık bir ayıklayalım ya. Yani bu millet Allah'a tapan bir millet. Resulüne uyan bir millet. Bizim en kutsalımız bunlar. Biz Allah'ın önünde secde ediyoruz. Başka kim? Ne diyoruz? Herkes çıkıp bu başlar Allah'tan başka kimsenin önünde eğilmez. Ne demek bu? En yüce olan şanı yüce Allah'tır. E şanı yüce, zatı yüce, evsafı yüce, her şey yüce, kitabı yüce olan Allah'a diller çok rahat uzatılıyor. Nasıl uzatılabiliyor ya? Bu başlar sadece ol Hallak-ı Kerim'in önünde eğilir. Biz sadece onun önünde secde ederiz. Önünde secde ettiğini adamlar küfür ediyor ya.
Hiçbir şey yapamıyorsun. Bunların değişmesi lazım. Bu saçma sapan nizam ve düzen, yasalar düzelmesi lazım. Yani böyle bir yasa mı olur ya? Benim anneme, benim babama, benim akrabalarıma, benim kardeşime birisi yanlış söyleyecek. Ben onları şikayet ettiğim zaman onlara ceza kesilebiliyor. Benim anamı yaratan, babamı yaratan, kardeşimi yaratan, bütün varlık alemini yaratan Allah'a dil uzatacaklar. Allah'ın Habibine dil uzatacaklar. Ceza yok. Ya onlarca senedir söylüyoruz biz bunu. Yok ceza yani.
Çok geç kalındı.
Yani anlamıyorum.
Evet.
Kulaklarına mı gelmiyor? Kör mü bakıyorlar? Vicdanları hiç mi ezilmiyor? Hani hiç mi ağırlarına gitmiyor?
Hindularda bile var hocam. Onların taptığına bir şey dendiği zaman yandılar yani.
Yani, yani.
Evet.
Hani biz Osmanlı olarak öyle üstün bir İslam anlayışına sahibiz idik ki hani karşımızdaki insanlar, mesela Hindular dediniz oradan şimdi.
Evet.
Hindularla beraber yaşadı Osmanlı. Onlar ineğe tapıyorlardı ki yani tamamen batıl ve sapkın bir düşünce olmasıyla birlikte yine onlara saygı duyulup onların önünde inek kesilmiyordu yani.
Evet.
Bir dinimizin bir ibadet olmasıyla beraber böyle sapkın düşüncenin sahiplerine dahi aleni bir hakaret onların anlayacağı, hakaret değil aslında ama onların anlayabilme durumundan dolayı yine ölçülü bir şekilde davranılıyordu. Bizim hiçbir Müslümanımız Hazreti İsa Aleyhisselam'a küfür etmez. Çünkü onlar bizim peygamberimiz.
Haşa. Tabii.
Hazreti Fahri Cihan Efendimiz nasıl peygamberliğine iman etmiş isek onların da peygamberliğine iman etmişiz.
Evet.
Hazreti Meryem keza, Hazreti Musa, hatta onlardan çok çok daha fazla saygı duyuyoruz biz. Çünkü hakikatine saygı duyuyoruz. Onları uydurmalarına duyuyorlar. Durum böyleyken yani biz kendi dinimiz olmayan bozgun, bozuk, sapkın dinlere bile böyle hakaret edici kelimeler kullanmıyoruz. Çünkü ağzını bozmak şeytana uymaktır. Bu din yanlıştır deriz biz. Küfür etmek, küfür ağzımıza almak adetimiz olamaz. Kur'an-ı Kerim okuyan dillerin küfürle dönmesi ilahi iradenin nizamına uygun değil. Yapmayız. Tasvip etmeyiz, teşvik etmeyiz, uzak dururuz. Ama işte bu işi gücü küfür etmek olan, hani doğru söyleyeceği laf bulamayan adam küfür eder demişler. Verecek cevap bulamayan adam küfür eder demişler. Bunlar da öyle yani. Küfür ediyorlar, küfür ettiğince kendini bir şey zannediyorlar.
Ne doğru düzgün açıklayabilecekleri aklı, bilgisi var, ne bir şey. İki lafından bir tanesi küfürle dolduruyor, bir şey söylediğini zannediyor. O tip insan bu ekşi sözlükler. Senelerdir bize söylemediklerini bırakmadılar yani. Dalgaları, tenkitleri vesaireleri. Önemli değil. Biz Allah'ın hiç kuluyuz zaten. Ama Allah ve Resulüne, İslam dinine hakaretleri affedilemez yani. Bunların cezası kesilmeli. Yani ben utanıyorum bu halden. Bir insana küfür ediliyor. Bir mahluktur insan. Bir mahluka küfür ediliyor. O gidip bunu ispatlarsa karşı tarafa ceza kesilebiliyor. Kaç defa Cumhur Reisine hakaret edenler, iftira edenler, değil mi?
Evet.
Özellikle Kemal Kılıçdaroğlu daha önceki sohbetlerde işledik. İftirasından, hakaretinden dolayı hakaret edenler, bunlar bulunup saptandığı zaman ceza kesildi, kimileri hapse atıldı. Değil mi?
Evet.
Cumhur Reisi ne olsun? Normal bir halktan, vatandaştan bir tanesi olsun. Bunlar mahluktur. Hepimiz mahlukuz. Biz yaratılmışız. Biz mahluk olduğumuz halde kendi ırz ve namusumuza hakareti kabul edemiyoruz. Hakaret eden ceza kesilmesini istiyoruz. Bizi yaratan, biz mahlukuz. Bizi yaratan Halik Allah Subhanahu ve Teala. Ona birileri nasıl dil uzatır ya? Nasıl diyor? Yani bu İslam ahkamıyla hükmedilse cezası çok ağır olur onların. Zaten o zaman da ne mümkün öyle bir laf edebilsin? Nasıl edebilsin? Mümkün mü? Allah ıslah etsin devletimiz de artık bunlar için gereken kanunları çıkarsın yani.
Amin.
Bu milletin dini İslam'dır ve İslam dininin mabudu bil hak olan zatı Allah'tır. Bu dinin öğreticisi Efendimiz Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için ne Allah'a, ne Resulüne, ne onun halifelerine, dört halifeye, Ehli Beyt'e dil uzatılamaz. Uzatılırsa bunun böyle böyle cezai müeyyideleri vardır. Koyulan her cezanın üstünde olmalı bu cezai müeyyide. Çünkü Halik ile mahluk arasındaki sınırı çizmeleri lazım.
Sert olması lazım. Evet.
Sert olacak.
Katı olacak. İnşallah hocam.